Merhaba sevgili boğa ve yükselen burcu, boğa burcu olanlar. Şimdi sizlere Ağustos ayının enerjisini anlatmak üzere karşınızdayım efendim. Tabii ki bu arada henüz Temmuz'da çektiğim için izlemediyseniz lütfen Temmuz'u da izleyin. Çünkü Temmuz'un bitmesine de şu ara zaten tam yarısı oldu. İzleyebilirsiniz yani. Bu arada Ağustos ayınızı da izleyebilirsiniz. Yine bir yeni ay, yeni ay dolunayımız var ama en azından Haziran Temmuz'daki o tutulmaları atlattık. Şimdi artık onların enerjisiyle altı ay yıl sonuna kadar yol alacağız. Evet, bu arada özel danışmanlık isterseniz de WhatsApp numaram bu videonun altında bulunmakta. Tabii ki Neslihan Şirin kartlarından da isterseniz Instagram hesabım Neslihan Sirine ve e, tanınmış kişi sayfam Neslihan Şirin Facebook takipte kalabilirsiniz. Çünkü Neslihan Sirine Instagram hesabımdan üç kişiye tarot çekilişi diye böyle çok güzel e, kampanyalar yapıyoruz. Haydi bakalım sevgili Boğa Burcu, hemen başlayalım. Şimdi sevgili Boğa ve yükselen Boğa burçlarımız. Evet, sizler e, birazcık ay Temmuz ayının ortasından, yani ay başında diyecektim, bir ay lafı çıktı ağzımdan. Temmuz e, ayının sonu, Ağustos'un başı, böyle bir yere alıp başımı gideyim, çok üzgünüm, kederliyim diye düşünüyor olabilirsiniz. Gerçekten böyle bir yapı sezinledim. Tasasız olmanızı öneren kartlarımız çıktı. Para ikilisi ve efendim bir cesaret, bir cesaret hep yolculuklara işaret ediyor, taşınmaya işaret ediyor. Bakın bu e, Haziran-Temmuz ayının verdiği böyle o zamanlarda yaşadığınız üzüntülerin devamı niteliğinde ay başında bir yine içsel olarak üzüntü yaşayabilirsiniz ama Boğa burcu ve yükselen boğalar, ay boğalar, neden böyle yapıyorsunuz içsel olarak? Hani hayatınızda aslında boğa Venüs'ün yönettiği bir burç. Venüs de ileri harekete geçti. Ee, sizde bir Uranüs var, sizi değişime zorladığı için Neslihan Şirin Uranüs Boğa burcunda transite başladı. Videoyu lütfen izleyin. Sevgili Boğa burcu, sizdeki değişikliği, şimdi o videoyu burada tekrar etmeyeyim. Sizdeki değişikliği ben orada anlattım. Bakın kılıç dokuzlusu çıktı. Çok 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 dikkatli olun ve sizi kimsenin üzmesine izin vermeyin. Gece uykusuzlukları çıkıyor burada. Mahkemeyle alakalı bir işleriniz var ise çözümlenecek. Bakın mahkeme yurt dışı da demektir. Mahkemeyle alakalı işleriniz de çözülecek. Yeni bir yolculuk, yeni bir ileriye atılım, siyah beyazlarınız var. Yani burada herkesin ikilemleri olabilir. Fakat sizlerdeki bu ikilem E, sizi derinden etkiliyor. Yani çünkü neden Boğa burcu geçmişi çok bırakmak istemez. Geçmiş mi olsun, geleceğe mi gideyim tarzı bir ikilem zannedersem böyle bir şey var burada. Evet, hemen bakıyoruz bakalım. Ee, üçüncü ayın üçüncü aşaması. Bakın, üzüldüğünüz, size e, iyi gelmeyen her ne var ise onu bırakmanız gerekiyor. Bakın, bırakmanız gerekiyor. Komşu olasılıklar çıktı. A'dan Z'ye kadar bir sürü olasılık var diyor kartlarımız. Komşu olasılıklar, yani bir boğa burcu aslında A'dan Z'ye kadar A, B, C, D olasılıklarını kenarda hazır tutması gerekiyor. Hiç üzülmeyin. Sizin muhakkak ki farklı kapılarınız açılacak. Bakın, hatta çok ilginç, burada yanlarda sıra kapılar var. Karşıda var, bir tane de yerden kapı açılmış. Yani böyle bodrum girişi gibi olur ya. O kadar çok olasılığınız var ki siz aslında kendiniz, bakın kendinize değer verin. Para geliyor ayın sonunda, Ağustos'un sonunda bir para kapısı, değer kapısı size açılıyor. Bu size kendinize değer vereceğiniz gibi sanki böyle size de e, yaptığınız işler takdir görecek, teşekkür alacaksınız. Ayın döngüleri, demin bahsettim, bu gezegenin de döngüsü, yani uranüs Boğa'da olduğu için sizi zorluyor. Bir yıl geçti, altı yılımız kaldı. Sizi zorluyor, size diyor ki yani artık e, bana geleceksen evren, yenilenmiş bir boğa ve yükselen boğa, ay boğa görmek istiyorum karşımda. Ve ayın döngüleri, gezegenin döngüleri seni çok etkiliyor diyor. Ve güzel bir değer kapısı. Bence Ağustos'un sonuna doğru bütün sorunlar sanki çözümlenecek. Bu değer kapısı sizde bir değerli, yani e, üst mertebe, artık müdür mü, amir mi, devlet kapısı mı olan e, bütün kurumlardan böyle bir takdir, teşekkür alabilirsiniz. Bakın, ben ev hanımıyım, ben çalışmıyorum ki nereden değer alacağım derseniz de evlatlarınız, eşiniz, dostunuz tarafından değerinizin bilineceği, güzel güzel kapıların açılabileceği bir yola giriyorsunuz Ağustos'ta. Değil mi ki siz bir boğa burcusunuz, ev hanımı olmanız, çalışmanız hiçbir şey ifade etmiyor. Uranüs sizi de zorluyor hayat için. Evet ve bu arada küçük bebiş böyle sınavlara katılacak olan minik minik boğalarımıza da hayırlar olsun, hayırlı olsun. Onlar da kendilerine güzel yollar, seçimler yapacaklar, güzel değişimleri olacak. Şimdi Neslihan Şirin kartlarından bakalım bize ne mesaj geldi. Hareketlenme ve aksiyon başlamış, çok yakında hayrına olacak bir mesaj alıyorsun. Etrafına dikkat et.
Evrenin mesajları sana yoğun şekilde gelecekmiş. Bir de olumlama geldi. Beklediğim ve beklemediğim her yerden olumlu, harika, hayrım olacak şekilde mesajlar alıyorum. Bu da ne demektir? Öngördüğün, öngörmediğin yerlerden, beklemediğin insanlardan, beklemediğin kişilerden harika harika haberlerin yola çıktığını gösteren kartlardır bunlar. Haydi bakalım. Evet. Biliyorsunuz Neslihan Şirin kanalımda var. Oraya da abone olunuz efendim. Burada kahve falı var. Orada da çok farklı açılımlar var. Evet bakın görüyorsunuz dibi bayağı açılmış. Güzel bir haneye ay doğmuş sanki. Ee, sizlerin artı çarpı gerçekten para olayında. Bakın şimdi aşk için bakmıyoruz. Para olayında acayip şanslarınız dönecek. Ağustos ayı zaten bize biraz nefes aldıracak. Tutulmalar da bitti. Ee, siz de şöyle kollarınızı açmış, berekete hoş geldin deyin. Zaten burada bir hoş geldin diyorsunuz. Bir uçak ama dikine doğru yukarıya hızla çıkışa başlamış. Yani sizin çıkışınız olacak ama bakın her zaman söylüyorum, bu bir aylık video olduğu halde uzak vadeyi gösterebilir. Sanırım rahatlamanız yine iki bin yirmi birin başı olabilir sevgili boğa burçları, yükselen boğa burçları. Hemen şöyle yapıyoruz bakalım. Evet, S harfi çıkmış dipte. M harfi çıkmış. Bir de seksen dokuz gibi bir rakam var. Bir rakamı ayrıyeten bir görüyorum, T görüyorum, bir de sekiz ya da dokuz ya da doksan sekiz ya da seksen dokuz. Böyle bunları da birleştirebilirsiniz. O ya da Ö diyelim. Ve sizin başınızda bulunan büyük uzunca bir bayrak yurt dışı olaylarını gösteriyor. Mahkeme kapısı olanlarda da resmen yurt dışı, yine yurt dışı ile alakalı arkadaşlıklar, ticaret şu bu olabilir. Sizler gerçekten böyle bir şeyi tekrar tekrar yaşamışsınız. Tekrar tekrar yaşamışsınız. Ardı ardına gelen bir şeyler olmuş ve sizi bu çok üzmüş. Bakın zaten burada da çıktı. Artık diyor tasasız ol diyor. Lütfen boğa burcu derinlere atma, ketum olma, derdini anlatarak galiba çözüm bulabileceksin. Evet, köklü bir ağaç çıkmış. Güzel bir kök salacaksın. Ee, Z harfi de zenginlik. Evet, biraz şöyle topaklanmış dibine, çünkü ya, yarım ay şeklinde açılmışsınız. Dilekleriniz de anında oluştu. Oluştu. Güzel bir mantar, bir oluşum, laleler, çatı, aa, ev almaya da evle ilgili sorunlar. Bir tabanca var, böyle hızlı haber de demektir bu tabanca şeklinde. Kurtuluş, diriliş, canlılık bunlar olabilir. Hakikaten komşu olasılıklardaki kapılar gibi birçok yollarınız çıkmış. Ama bunlar sanki böyle ince ince hayat yolu olabilir. Hayat yolunda e, ilerliyorsunuz.
Kelebekler. Gerçekten çok güzel. Bakın sevgili boğa ve yükselen boğa burcu Venüs'ten dolayı para demektir. Burada kese kese ufak ufak gelen paralarınız hep var. Ama böyle büyük voleyi ne zaman vuracağım derseniz bence Ağustos'un sonu gibi burada büyük bir kese miras olabilir. Bir parsel arsa olabilir. Yani bir parça bir şey var. Ağır giden bir işiniz var. Bakın mahkemeler olabilir. Kaplumbağa çıkmış ama evde demektir. Sırtında kabuğunu taşıyan bir kaplumbağa çıkmış. O da çok çok güzel. Evet, şimdi hemen bakıyoruz bakalım. Etrafınızdaki böyle nankör, kendini beğenmiş olabilir, ego olabilir, böyle insanlar olabilir. Bunlara prim vermeyin. Zaten boğa da egoludur. Bakın güzel bir geyik. Geyik yeni hayatlar, dilekler. Çok güzeldir yani. Çok güzel bir geyik çıkmış. Soru işaretler, sorular var. Çok dualarınız var. Yani melek yardımı alabilirsiniz. Duaları gösteren bir kart çıktı. Ay pardon, duaları gösteren bir e, el açmış kişiler çıktı. Şimdi ağzım alışmış ya, kart çıktı, kart açıldı <laughs> şeklinde. Bu dualar yerine ulaşmış. Zaten bakar mısınız? Neslihan Şirin kartları destekledi sevgili boğa ve yükselen boğalar. Dedi ki hareketlenme, aksiyon başlamış. Önce bu yanıtlar sana işte bir tüy görürsün, e, düşmüş e, bir şey görürsün, önüne düşer böyle ya da bir mesaj alırsın, tam bir şey düşünürken televizyondan sana cevap gibi bir şey gelebilir. Bu mesajlara, evrenin mesajlarına dikkat et. Artıdan zaten güzel güzel mesajlar da alacakmışsın beklediğin ve beklemediğin yerlerden. Sizleri seviyorum. Güzel bir Ağustos geçirin. Neslihan Şirin'i Instagram takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.